Güzel dinlettiği için çok teşekkür ediyoruz değerli sanatçımıza. Panelimizin açış konuşmasını yapmak üzere İstanbul Şube Başkanım Sayın Hayrettin Eryılmaz'ı mikrofona davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Çok değerli konuklar, Marmaralı, akademili, yüksek ticaretli arkadaşlarım, bugünkü Kadınlar Günü kutlamamıza, panelimize, etkinliğimize hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bizler prensip olarak başkanlar bu Kadınlar Günü panellerinde genelde çok kısa konuşuyoruz. Yalnız birkaç konuyu kısaca belirteceğim. Üreten kadınlarımız, doğuran kadınlarımız, doyuran onlar. Hayatın yükünü önemli ölçüde belki %75 oranında değil, taşıyan onlar. Bütün sıkıntıları çeken, toplumu gelişmesine katkıda bulunan kadınlar. Ama siyasi alana baktığımızda, kurumlara baktığımızda, çoğu kurumlarda, özellikle karar verici mevkilerde kadınlarımızın oranı %15'i geçmiyor. Parlamentoda da aynı şekilde %14,90 şu andaki kadın oranı. Ben bizim derneği de merak ettim. Yani biz nasılız diye. Bizim genel merkezimizde arkadaşlar 11 yönetim kurulu üyesinden 2 tane kadın var. Yani o da %15, yani onun oranı da düşük. Şimdi ben Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası'nda 17 yıl müdürlük yaptım. O dönemde insan kaynaklarıyla çok yoğun bir çalışmamız vardı. Kadınlar oranı %54'tü. Hatta bu şirketlerin analizleri var. Diyorlar ki hani belli bir sayı da olması gerekir. Kadın erkek yapısının diye böyle bir uygulama varmış. Bizim bankada geçmişler. Yani kadınların sayısı aslında 50 civarında olması gereken 54'e çıkmış. Planlama yaptılar, 50'ye düşürdüler ama 50 yani onu söyleyeyim. Bankacılık kesiminde bu var. Yani görüyorum. Ama bizim kurumda dahi geçmişe baktığımda belli dönemlerde kadın hiç yok yönetimlerde. Bakıyorum bizde yani biziz yani bu. Hani üniversite mezunuyuz. Buradan şunu çıkarıyorum. Eğitimli olmak ya da üniversite mezunu olmak da yeterli değil. Bu bir kültür. Bu bir birikim.
Anlıyorum ki yani ilkokul mezunuyla üniversite mezunu arasında çok büyük bir bakış farkı da yok aslında. Kadınlarımız açısından baktığımızda. Ben çok duydum. Kendi camiamda da duydum. Yani bu kadınlardan bir şey olmaz. Bu kadınlar iş beceremez. Bunlar bulunduğu yeri mahvederler diye bir zihniyet %15'lere kadınları kilitlemiş durumda arkadaşlar. Bunun için de kadın örgütlerimizin çok çabaları var ama herkesin katılımı gerekiyor. Destek verilmesi gerekiyor. Bugün burada Türkiye Kadınlar Federasyonu Başkanı, Kadın Hakları Federasyonu Başkanı arkadaşlarımız tek tek tanıtacaklar. Bu mücadelenin içinde olan arkadaşlarımız var. Hocamız var Nuran Cömert. Yalnız bir hususu belirtmek istiyorum. Marmara Üniversitesi o bakımdan bir adım önde olduğunu görüyorum. Yani özellikle rektörümüz sayesinde son dönemlerde kadınların, kadın hocalarımızın, kadın görevlilerimizin ön planda yavaş yavaş geldiklerini, biraz daha etkili olduklarını görüyorum. Yani o bakımdan üniversitemizden biz en azından iyileştirme çabaları için gurur duyabiliriz diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sanatçımız Halit Onat'a bugünkü katkıları için teşekkür ediyorum. Konuklarımıza, Ankara'dan gelen konuklarımız da var. Teşekkür ediyorum. Üyelerimize teşekkür ediyorum bugünkü katılımları için. Bir duyuru yapmak istiyorum. Marmara Üniversitesi'nin sempozyumu var arkadaşlar. 8 Mart günü Göztepe Kampüsü'nde İhsan Mermerci Salonu'nda. Gülay Hocam da burada. İbrahim Üzüncü Salonu'nda pardon. Gülay Hocam da bu işin koordinatörü. Belki kısaca söz de verir size, anlatırsınız hocam. Hatta benden sonra siz bir bahsedin, iyi olur. Davet edildik. Yani tüm arkadaşlarımızı bu sempozyuma da katılmalarını öneriyorum, istiyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Panelimizin başarılı olmasını diliyorum. Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Saygılarımla.